Evet, şu an SsangYong şerit takip sistemini test etmek için videoyu çekiyorum. Şöyle direksiyonu bir izleyelim bakalım neler yapacak araç. Arkadan araç beni takip ediyor. Yol verelim. Bu yol müsait olmadı. Evet, şu an görüldüğü gibi ikaz yaptı. Tekrar ikaz yaptı. Bakayım, bekliyorum araç ne yapacak. Gaz verdiğimde gidecek mi? Elim direksiyona yakın olduğu için korkmuyorum. Evet. Çalışıyor sistem. İkaz lambaları yanmasına rağmen. Tabi hissiyat düşüyor. İkaz lambası yaktığı vakit uzun süre hissiyat düşüyor. Elini direksiyona bıraktığında hissiyat artınca daha daha da çok his, e, düzgün çalışıyor. Hissiyatı arttırıyor.